Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız?
Bacağını kaldır kızım.
Gelin gelin gelin.
Bak işte değil mi? Bir işbirliği var yani.
Evet.
Zührü Demiroğlu'yum adım. Fındık bahçemizdeyiz, buradayız. Jandarmalarım geldi. Allah razı olsun bin kere. Onlar bana yardım ediyorlar. Çok sevindirdiler beni. Engin Demiroğlu, altmış beş doğumluydun. İstanbul'da yaptı. Beş aylıkken Kartal Maltepe'de. Orada şehit oldu. Çok sevindirdiler beni, çok sevişliyin. Bartın evime geldiler, beni aldılar, götürdüler buraya. Muntazam temizliği yaptılar, fındıkın içini, at yanı, bahçe, bunlar çok pistin. Girilecek durum değildim buraya yani. Bunları temizlediler, biçtiler, yaptılar, ettiler. Bugün de fındık toplamaya geldiler. Jandarma komutan valiler geldiler yanıma bir gün evveline konuştular. Ben dedi köye gidip seni fındıkları toplattıracağım dedi. Jandarma komutanıyım ben dedi. Bana hatta baskın da götürdü. Şu, şu baskını. Ben seni dediler fındıkları toplatıvereceğim dedi. Benim dedi kızlarımız da var dedi. İyi olacağız dedi. Ben çok sevindim o zaman. Ne yapacağımı da bilemiyorum yani sevinçten. Bunlar her yeri çark gibi çıkarmadılar bana. Ben çok sevindim. Allah bin kere razı olsun. Jandarma da Allah razı olsun. O şeyden, mezarlıktan şehit oğlumun yanından geçerken de onu mezarını orada otlar varmışlar. Birini görmüşler orada. O iyisini otları biçtirmişler. Mezarı temizlettirmişler ben. Jandarmalar. Çok seviniyorum, çok. Gece gündüz dua ediyorum. Beni çok sevindiler, çok seviştim, çok çok. Benim oğlum şehit oldu. otuz dört sene oldu kaybolalı. Buradakiler hep benim evlatlarım, yavrularım buradakiler hep benim yani.
Teyze iyi misin? Yoruldun mu?
Yorulmadım, iyiyim, sevinçliyim. Çok sevindim. Allah razı olsun sizden.
Allah razı olsun sen.
Beni çok sevindi diyoruz.
Sizden de Allah.
Ben bunları öyle düşünüyordum. Yani yapamam, gelemem, edemeyeceğim diye. Allah'ım çok zor böyle kendi kendine olmak. Kimsem yok. Allah sizi her şeyden korusun.
Sağ olun teyze.
Cenab-ı Allah'ım.
Sağ olun.
Canım benim, bürcük kızım. Bürcük yavrularım, tatlılarım benim. Bayramda geldim Süer Kurban'da. Kurban Bayramı'nda geldim. Bir de ziyarete gittim mezara. Oğlum yanına gittik. Başka bir şey yok. Yani buraya evime çıkmadım yani. Dört seneden ben bu eve hiç çıkmadım. Ev her tarafla toz. Yapsam yapamıyorum, süpüremiyorum.
Eşyaları falan hazır. Sadece bir temizlenmesi lazım değil mi?
Çok, çok eşya yok da bir odanın içinde iki tane çekyatlı var, bir tane gardırop var. Yani kirim gelsin yayın evi içinde, öldürüyor. Ev yüzü aktı, çok aktı. Ev yüzü.